Beş gün boyunca sordum. Dedim ki ey Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, sen kendi özel firmandan kendi bakanlığına dokuz milyon liralık dezenfektan sattın mı, satmadın mı? Bu etik mi değil mi? Diye beş gün boyunca sordum. Beş gün boyunca çıt çıkmadı. Dün öğleden sonra Sayın Bakan yazılı bir açıklama yaptı. Açıklaması zaten şenlik içerisinde. Diyor ki evet yaptım diyor. Ama diyor niye yaptım? Hani Sefil Bilo var ya, İlyas Salman, Şener Şen. Hele sor niye yaptım diyor ya. Bakan da diyor ki hele bir sorun niye sattım diyor. Çünkü ucuz verdi benim eşimin şirketi diyor. Ucuz verdi bana diyor. Ayrıca diyor dokuz milyonluk değil beş yüz bin liralık diyor. Yani şimdi neresini düzeltsek bunun? Bir defa beş yüz bin değil dokuz milyon. beş yüz bin liralık olan bakanlığın kendisiyle yapılan ticaret. Geri kalan sekiz buçuk milyon da bakanlığın yan kuruluşlarıyla yapılan ticarettir. Bir bakana yalan söylemek yakışmaz. Tayyip Bey gece yarısı operasyonlarını sever. Belli ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın gece yine uykusu tutmadı. Ayran içse, yoğurt yese belki uykusu gelirdi. Onu da yapmadı. Gece yarısı Bakanlar Kurulu'nda ufak bir değişiklik yaptı. Sayın Ticaret Bakanı'nı görevden aldı. Sayın Cumhurbaşkanı doğru yapmıştır. Beş gündür istifa et diyorum. Keşke istifa etseydi çok daha onurlu bir davranış olurdu. Yok öyle. Görevden alındıktan sonra çekilip köşesinde oturup da hesap vermeden keyif yapmak yok. Hesap verecek. Neyin hesabını verecek? Kendi bakanlığına mal satmanın hesabını verecek. Görevi kötüye kullanma suçu var. İhaleye fesat karıştırma suçu var. Bu ikisinden dolayı Sayın Ruhsar Pekcan hakkında soruşturma açılmalıdır. Cumhuriyet Savcılarını göreve davet ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı dokuz milyonluk ticaret için bakanı görevden aldığına göre sadece dokuz milyon. yüz yirmi dokuz, yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Bunun hesabını ne zaman vereceksin? İnşallah bu millette yüz yirmi sekiz milyar doların hesabını sandıkta Tayyip Erdoğan'dan soracak ve sandıkta Tayyip Erdoğan'ı oylarıyla görevden alacaktır. Ayrıca senin atadığın bakan böyle etik dışı bir iş yapıyorsa bunun sorumlularından biri de sensin. Bakanı görevden almakla kimse bu işten böyle kolay yırtamaz, kurtulamaz. AK Partili Nurettin Canikli dün demiş ki yüz yirmi sekiz milyar dolar vatandaş altın aldı. Vatandaşın yastık altı altınlarla dolu demiş. Yastık altında demiş.
Nurettin Canikli'nin kendi yastığının altında dolar olabilir. Nurettin Canikli'nin kendi yastığının altında altın olabilir. Ama milletin yastık altı boş, boş. Boş, hiçbir şey yok. Mersin'de bir siyasi partinin bir teşkilatı öğrencilere nutuk dağıtmak istemiş. Bunu, nutu. İlçe Milli Eğitim Müdürü Mustafa Bakkal öğrencilere nutuk dağıtılmasına izin vermemiş. Gerekçe şu: öğrencileri etkileyebilecek şiddet ve olumsuz örnek teşkil edecek ögeler bulunduğu için demiş. Yani nutukta öğrencileri etkileyecek olumsuz örnekler varmış. Nutuk bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanetidir. Nutuk bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün bu millete öğüdüdür. Bunun içerisinde özgürlük var, bağımsızlık var, hürriyet var, vatan var, vatan, vatan. Mustafa Kemal Atatürk'ün bize mirası bu nutuğu dağıttırmak istemeyen o meczup, o meczup Milli Eğitim Müdürü hesap verecek. O meczubu oraya getirenler de bunun hesabını verecekler. Datça'dan sesleniyorum Mersin'deki ilçe Milli Eğitim Müdürü'ne. Haddini bil. Sen kimsin ki nutuğa bu lafları edebiliyorsun? Suç sende değil, seni bu göreve atayan ağababalarında.